LaTeX'te girdi dosya yapısı e, nedir? Buradan devam ediyoruz. Şimdi LaTeX e, kodları sırayla okur arkadaşlar. Yani e, yorumlayıcı bir e, yapıdadır. Siz herhangi bir komutu yazdığınızda onu sırayla okur. Okuyamadığı bir yer olduğunda da doğrudan hata verir. Yani şimdi şu bizim hazır dosyamıza dönelim. Biz bu e, şeyi hazırladığımızda, dokümanı hazırladığımızda birinci satırdan derleyici okumaya başlar. Okurken şurada ne yazıyor? Document class on iki punto book. Yani diyor ki bu on iki puntoluk bir kitap formatı. Eğer bunu kaldırırsanız, bunu yazmadığınızı düşünün. Hiçbir şeyi çalıştıramaz. Çünkü komutun ne olduğu belli değil. Yani hangi formatı kullanacağı belli değil. Dolayısıyla öncelikle bizim e, bu dosyanın yapısını açıklamamız gerekiyor. İşte burada document class bize hangi dosyayı hazırlamamız gerektiğini söyleme olanağı tanıyor. Ayrıca dosyanın özelliklerini de e, yazabiliyoruz. Yani kitap mı yazacağız, makale mi yazacağız, ders notu mu hazırlayacağız, mektup mu yazacağız, ne yazacaksak onu parantez içerisine ekliyoruz arkadaşlar. Daha sonra document class'ı yaptıktan sonra, yani dokümanımızın ne olduğunu belirledikten sonra artık o dokümanın içerisindeki özellikleri belirleyen paketler kullanıyoruz. Bunları da use package komutuyla yapıyoruz. Şu renklerden kurtulalım önce. Use package komutuyla yapıyoruz arkadaşlar. Pardon. Biraz yaklaştırayım. Bakın e, mesela use package Turkish Babel diye bir komut koymuşuz buraya. Bu nedir? Türkçe e, yazı dilini anla, karakterleri tanı, parçalamaları ona göre yap. Daha sonra use package U T F eight input input tank, yani hangi e, karakter dizisini tanıması gerektiğini buraya ekliyoruz. Bunları koymazsak ne olur? Mesela e, şunu kaldıralım. Bunları koymasak ne olur? E, yani şu anda çalışıyor. E, ama bazı karakterlerde hata verebilir. Çünkü bu sizin kullandığınız karakterin tipini belirliyor. Bir de son dönemde e, şey gelişti. Bu derleyici güncellendi, gelişti. Dolayısıyla artık Turkish Babel kullanmasanız da, bakın Turkish Babel'i de kaldırıyorum. Bunu kullanmasanız da Türkçe karakterleri tanıyor. Eskiden tanımıyordu. Mesela şuradaki yumuşak G çıkmıyordu. Onu eklemek zorundaydık. Şimdi e, TeXstudio e, bu dillerin hepsini kendi e, şeyine, derleyicisine eklemiş. Şurada bakın, tıkladığınızda hatta bütün yazı dillerinde buradan e, görebiliyorsunuz. Yani hangi dil kullanmak istiyorsanız buradan görebiliyorsunuz. Bakın show more entries dediğinizde gördüğünüz gibi, yani saymadım ama neredeyse yüze yakın dil var burada. Burada Türk işi seçtiğinizde artık sizin e, Türkçe diline uygun olarak yazım kontrolünü de yapıyor. Mesela bakın ben yanlış yazmışım. Şurada size öneride de e, bulunabiliyor diyecektim ama buna önere, önerememiş. Bakalım mühendisliği önerecek mi? Evet, mühendisliği önerdi bakın. Yani mesela şurada fonksiyonda yazamamışım. Fonksiyonda. Yani bu önceden yoktu. Sonradan güncellemelerle e, gelen, işimizi kolaylaştıran özellikler oldu. E, tabii Turkish Babel'e ekleyebilirsiniz. Burada istediğiniz kadar paket kullanabilirsiniz. Bunların sakıncası yok. İhtiyaç duyduğunda onları çalıştırır. Belki e, zamanlamayı etkileyebilir. O konuda emin değilim. Ama e, işinizi zorlaştıran bir durum değil. O zaman sonuç olarak paketleri kullanarak biz dokümanın özelliklerini ne yapabiliyoruz? Belirleyebiliyoruz. Peki bunları ekledik. Şimdi yeni bir doküman açalım mesela. Dedik ki document class dedik. Tıkladık. Mesela biz article yazalım. Article'ı ekledik. Örneğin dedik ki use package. Ee, mesela orada ne kullanmışız? Ee, U T F sekiz. U T F sekiz diyelim. Ve bu bizim giriş karakterimizi belirlesin. Yazdık. Bunları yazdığımızı kabul edelim. Kabul edelim. Yanlış mı yazdık? Input tank yok. Şimdi bunları ekledik. Biz artık dokümanı yazmaya başlayacağız. İşte bu noktada e, dokümana başlamamız gerekiyor. Bunun için de arkadaşlar şöyle bir komut kullanıyoruz. E, begin, begin document diyoruz ve o end document'i kendisi atıyor. Artık şu an dokümanımız hazır. Derle dediğimizde hata vermezse hata verdi arkadaşlar. E, hatasının nedeni de şu e, şeyi, bunu tanımadı. Bunu bir kaldırayım. Daha sonra onunla uğraşırız. Başlangıç olması açısından direkt çalıştır diyelim. Bakın çalıştırdı. Şu an document class dedim. Content dedim ve yazmaya başladım. Şimdi ben burada bu metnin içerisine istediğim her şeyi yazabilir miyim? E şu anda her şeyi yazamam. Çünkü yukarıda bazı paketler yok. İlerledikçe ben bu doküman içerisine yeni bir şey eklemek istediğimde paketleri de yazmam gerekiyor. Mesela bir başlık eklemek istediğimde buraya onunla ilgili e, komutu eklemem gerekiyor. Bunları ilerledikçe göreceğiz. End document'ın ne olduğunu da görmüş olduk. O zaman tipik bir doküman yazımı dediğimizde bakın burada olduğu gibi e, bu şekilde bir dokümanı e, yazabiliyoruz. Bunu da biraz önce izah ettik. Peki, şimdi Biz e, bir doküman oluşturduk. Şu an çok basit bir doküman oluşturduk. Dikkat ederseniz dokümanın bir adı yok. Untitled diye isimlendirilmiş ve P D F'i de görünüyor. Peki bu bunu nerede depoluyor? Bu bunu LaTeX'in geçici bir e, yeri var, template, local template bölümünde. Orada şu anda kayıt etmediğimiz için orada çalıştırıyor. Biz LaTeX'i kapatırsak ve kaydetmezsek bu dokümanımız kaybolur. O yüzden önce dokümanımızı kaydedelim. Nasıl kaydediyoruz? Diğer programlarda olduğu gibi yine kaydet tuşuna basıyoruz. Verilenlere şimdilik kaydedelim. Document diye kendisi zaten size isim veriyor arkadaşlar. Bakın document diye isim verdi. Ben bunu e, deneme diye, deneme nokta text diye kaydedeyim. Şu anda kaydettim. Artık ben bunu içerisinde bir şeyler yazıp deneme dosyasıdır diyeyim. Dosyasıdır deyip derlediğimde yazı çıktı. Şu anda bu indirilenler klasörü içerisinde kayıtlı. Dilerseniz görelim. Bakın indirilenler klasörü içerisinde deneme diye burada dosyamı e, görüyorum. Şimdi biraz ilerletelim. Mesela e, bir makale formatında makale yazmak istiyoruz. Bir yazı yazmak istiyoruz. Bakın şuraya kağıdın tipini, hani nasıl görünsün, A dört paper, kaç punto olsun, özellikleri buraya yazıyoruz. Daha sonra yazarı yazdık. İşte mesela burada M. Yılmaz yazmış, kitaptan aldım. Ben kendi adımı yazayım. Mesela kendi adımı yazdım. Ee, title, başlık, fillerin anatomisi. Komutların şekline dikkat edin. Ters slash title, parantez içerisinde de ne olduğunu yazıyoruz. Şimdi bunu yazdığımız zaman bu title başlıkta görünmez. Görünmesi için bizim o title'ı buraya eklememiz gerekiyor. Bu da make title komutuyla yapıyoruz. Table of contents komutu da yine içindekiler e, kısmını bize gösteriyor. Ters slash section dediğimizde parantez içerisinde yazdığımız kısım bölüm başlığı oluyor. Mesela ters slash subsection dediğimizde yine derleyici bize öneriyor. Mesela Afrika filleri, atıyorum büyük filler yazalım. Bakın alt başlık olarak onu bize gösterecek. Ee, bu çalışmamızda değişik bölge fillerinin falan diye nokta koyduk. L dots dediği hani devam eden noktalar ekleyecek buraya. Yeni bir section ekledik. Artık şu begin document, end document'in içerisinde yazdığımız her şey bizim dokümanımızı oluşturacak. Derleyelim. Bakın gördüğünüz gibi e, Table of Contents yazdığımız için hemen giriş sayfanı oluşturdu. Burada makalenin başlığını yazdı. Tarih attı. E, bunların hepsini bu şekilde ekleyebiliyoruz. Tarih görünmesin derseniz şöyle bir komutumuz var. İçini boş bırakıyoruz. Tarihi oradan kaldırıyor arkadaşlar. Ya da ben buraya tarih kendim atayım bir tane. İşte Mayıs iki bin yirmi iki dediğim zaman sadece o tarihi gösterir.
Bunu da belirtelim. Yani sizin dokümanınıza otomatik tarih atıyor. Tarih görünmek istemiyorsunuz, görünmesini istemiyorsanız bunu ekleyebiliyorsunuz. İçindekiler tablosu görünmesin derseniz Table of Contents kaldırdığınızda içindekiler tablosu görünmez. Biraz önce söylediğim gibi son güncellemelerle, bu TeXstudio'nun son güncellemeleriyle Türkçe e, dil desteği eklendi. Dolayısıyla ben hiç buraya Türkçe Babel eklemeden, Turkish Babel eklemeden bakın Türkçe karakterleri tanıyor. Eskiden bunları tanımıyordu mesela. İnan Ünal'ın i'si ve ü'sü görünmüyordu arkadaşlar. Evet, bu videoda bir dokümanın yapısının nasıl olacağını gördük ve yeni bir sıfırdan bir doküman e, tanımlamayı öğrendik. E, sizler de bu komutları kendiniz sıfırdan yazarak e, çalıştırmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu yazım stiline elinizin alışması gerekiyor. Ancak e, derleyiciler size bu anlamda kolay imkanlar da sunuyor. Burada mesela bir makaleyi otomatikmen kendiniz TeXstudio'yu kullanarak oluşturabilirsiniz. Nasıl yapacağız? Onu da göstereyim. Şurada Wizard seçeneği var. Orada Quick Start'a basıyorsunuz. Quick Start size e, bu şeylerin komutları otomatik yerleştirmek üzere seçenekler sunuyor. Mesela ne yapmak istiyorsunuz? Article, Report, Book, Letter, artık her ne yapmak istiyorsanız. Yok burada olmayan bir şeyse kendiniz de buraya yeni bir isim yazarak ekleyebilirsiniz. Tamam, mesela ne yazalım? Not diyelim. Not, not defteri diyelim. Okey, okey dedik. Ee, oraya bakın not defteri diye ekledi. Çünkü kendiniz de oluşturabilirsiniz. İşte kaç format olsun? Mesela on iki punt olsun benim not defterim. A dört olmasın, A beş olsun. Ee, U T F sekiz değil de işte Latin vesaire. Buralara çok girmenize gerek yok ilk etapta. Ee, font encoding de yine dediğim gibi bunlarla çok uğraşmayın. E, Babelimiz ne olsun? Mesela Turkish olsun. Şuradan varsa Turkish seçelim. Ee, yoksa none olarak kalsın. İsterseniz English'te seçebilirsiniz. English seçelim hadi. Daha sonra burada A M S paketleri var. A M S paketlerini ilerleyen aşamalarda göreceğiz. Bu A M S paketleri arkadaşlar, şunları silelim, bu önceden kalan bir e, bilgiymiş. Bu A M S paketleri e, sizin e, dokümanınıza bazı özel belgeler eklemenize, bazı özel e, komutlar eklemenizi sağlayacak ve onları çalıştırmanıza yardımcı olacak. Onları ileride göreceğiz. İsterseniz bunları ekleyebilirsiniz, isterseniz eklemeyebilirsiniz. Eklerseniz e, dediğim gibi teorem, ispat vesaire birçok şey otomatik yazabilirsiniz. Karışmayalım, onu da ekleyelim. Mesela başlık yazalım. İşte diyelim ki e, türev ders türev formülleri, hani bu not defteri diye küçük A beş yaptık. Türev formülleri yazdık. İşte yazarı da İnan Ünal olsun. Ve OK dediğimizde bakın doküman otomatikmen oluştu. Şimdi içerisine de e, türev alma kuralları diye yazdık. E, ve çalıştır dediğimizde arkadaşlar not defteri C L S bulunamadı dedi. Niye böyle dedi? Çünkü ileride göreceğiz, bu C L S'ler birer stil dosyasıdır. Bizim not defteri diye bir stil dosyamız yok. Biz bunu sadece ismini verdik. Nasıl bir dosya olacağını belirlemedik. O yüzden hazır stil dosyalarını kullanmamız gerekiyor. Article diyelim biz ona yine. Çalıştır dediğimizde bu şekilde türev alma kuralları çıkar. Şurada P D F'i göster dediğinizde de arkadaşlar P D F'ten size bunu böyle, e, gösterir. Yine bunu kaydederek, e, biraz önceki işlemlerde yaptığımız gibi son halini verebilir ve ona göre yerini belirleyebilirsiniz. Bunun dışında Wizard'da daha fazla iş, e, e, yapılabiliyor. E, bunları ilerledikçe, e, göreceğiz, konuşacağız arkadaşlar. Bu videoyu da burada noktalayalım.